Lotus Tarot'tan selamlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yakın gelecekte seni neler bekliyor? Bu konuyu analiz edelim istiyorum. O halde hadi başlıyoruz. Şimdi canım arkadaşım, hayat şu sıralar seni bir güzel böyle fırtınaya sokmuş gibi görünüyor. Hani böyle tam olarak artık ne bileyim daha kötü ne olabilir dediğim bir noktada evren sana bir saniye işte sana bir sürprizim var diye yeni bir bomba patlatıyor ya. Öyle bir durum içerisindesin. Yani günden güne mutsuzluklar, depresyon, sıkıntı üst üste binmiş gibi. Öncelikle şunu da bilmen lazım ki bu yaşadıkların aslında boşuna değil. Hepsinin bir anlamı var. Bir şeylerin yıkılması daha sağlamını inşa etmen için mutlaka gerekli. Müteahhitleri düşün. Bir yeni binayı yapabilmeleri için eski binayı yıkıyorlar önce. Daha sonrasında yeni binayı dikiyorlar, değil mi? O yüzden bazı şeylerin yıkılması gerekiyordu. Biliyorum şu an bu laflar kulağına belki hayat dersi gibi geliyor olabilir ama gerçek bu. O eski kalıpların, alışkanlıkların, belki de seni kısıtlayan bazı anılar ve insanlar, bunların hepsinin yıkılması gerekiyor. Çünkü onların artık gitme vakti gelmiş. Ama bunlar giderken canını da acıtıyor, değil mi? Evet. Ama biliyor musun, bazen en büyük sıçrayışları tam da dibe vurduğumuzda yaparız. Aslında sen de tam şu an o noktadasın. Ve sana güzel bir haber daha var. Buradan sonrası yükseliş. Şimdi bir konuda netleşelim. Kendini kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsin şu an. Zihnindeki ben yapamam, çıkamam ben bu durumdan, ben bunu başaramam diyen sesler de var. Bunlarla da mücadele etmeye çalışıyorsun ama onlar gerçek değil. Beynin sana oyun oynuyor. Yani seni manipüle ediyor. Çünkü Allah ne diyor? Şeytanınız ve nefsiniz sizin düşmanınızdır. Nefsini uzakta arama. Beynin işte nefsin. İki kaşının arasında olan şey. Seni manipüle etmekten başka hiçbir şey yaptığı yok. İşte gider miyim, gitmez miyim? Arar mıyım, aramaz mıyım? Sorar mıyım, sormaz mıyım? Yapsam mı, gitsem mi, gitmesem mi? Gibi seni böyle ikileme sokuyor. Mesela bir kahve içiyorum ben şu an. İşte bu kahveyi içebilirim veya içmeyebilirim. İçersem faydalıdır, sıcak, içmezsem bekler soğur. Yani karar anlarında nefsimizin bize oyunu bu. Bizi karar anında oyalıyor ve bununla ilgili bir atasözümüz de var. Geçti Bolu'nun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye. Amaç bu. Senin önündeki fırsatı kaçırmak için seni manipüle ediyor. Önündeki fırsatları görebilmen için biraz o kafanın içini temizlemen gerekiyor. Kendine gelmen lazım yani.
Öncelikle kalbini dinleyeceksin. Kalbindeki hissiyat sana ne söylüyor? Hissiyatın sana verdiği bilgiden sonra mantığını kullanman lazım. Şimdi geçmişteki hatalarından ders alma vaktin. Ama bu ders alırken bunları kendini cezalandırma. Kendi gücünü de hafife alma artık. Sen gerçekten güçlü bir bireysin. Yani bir düşün bakalım, bu zamana kadar ne badireler atlattın. Kim bilir kaç defa bitti dediğin yerden sapasağlam ayağa kalktın. E şimdi niye kalkamayacaksın ki o zaman? Savaşçı bir ruhun var senin. Öncelikle bunun farkına var. Ama bazen savaşı akılla vermek lazım. Yani mantıkla da vermek lazım. Sadece dışarıda değil bu savaş. Asıl savaş senin içinde. Ama bazen savaşı akılla vermek noktasında, yani o nefsine senin güçlü olduğunu hissettireceksin. Ya seni böyle ikileme soktuğu bir anda yeter be sus diyeceksin ona. Seni mi dinleyeceğim? Kes sesini. O zaman şeytan seni yönetemiyor işte. Hepimizin içinde potansiyel bir şeytan, bir melek var. Hepimizde var bu. Ne demek bu? Yani potansiyel bir katiliz aslında hepimiz. Çünkü şu an istesek adamı öldürebiliriz. Bunu yapabiliriz. Çeşitli yollar var adamı öldürmenin. Yapabiliriz. Ama biz bunu tercih etmiyoruz. İşte bunu tercih eden tarafımız şeytan tarafımız. Melek tarafımız da daha çok iyilik yapma derdinde. Yani her başına gelmiş olayı ve her başına gelmiş bir durumda karar anında yapacağın tek şey, acaba bunu içimdeki şeytan nasıl karar verirdi ve içimdeki melek tarafım buna nasıl karar verirdi olarak yaparsan eğer, hem şeytanını tanımış olursun hem de meleğini tanımış olursun. Ama hangisini besleyeceğin sana kalmış. Besleme noktası da onun sözlerine ve tavsiyelerine uymak demek, onu güçlendirmek demek. O yüzden yaptığımız şey aslında mantıkla savaş haline girmemiz gerekiyor. Çünkü bugüne kadar hep mantıkla yaklaştık. Yani şeytan tarafımızı besledik. Allah da diyor ki artık kalp tarafınızı, yani melek tarafınızı besleyin. Çünkü Allah ne diyor? Merhametim gazabımı geçti. Demek ki Allah merhamet tarafını besliyor. Şeytan tarafını değil. O yüzden şeytanı bu kadar rezil bir konuma getirmiş. Ama biz şeytanımızı en üst mertebeye, koltuğa tutturmuşuz. Hep onun dediklerine uyuyoruz. Artık bu savaşı verip kendini de hırpalamadan ve cezalandırmadan yoluna bakman lazım. Yani önündeki yolları iyi analiz et, stratejik ol ve en önemlisi de kendine mutlaka güven. Ümidini kaybetme. Bu savaşta yalnız değilsin. Allah seninle beraber. Son olarak şunu söyleyeyim sana dostum. Hayat her zaman adil değil. Bunu sen de artık biliyorsun. Ama bazen en büyük mucizeler o büyük aslında kayıpların ardından gelir. Şimdi bir fırtınayı düşün. Bir kasabayı, o hortum denilen doğa olayı bir kasabayı yakıp devirdi, paramparça etti. Değil mi? Çok şiddetli bir rüzgar yedi o gece diyelim. Ondan sonraki gün sabahına fırtına kesildikten sonra en dingin anını yaşıyor. Hani havada hiçbir esinti kalmıyor.
Her taraf harabe içinde olabilir. O zaman o harabe doğal afetti ve başına gelecekti. Sen onu yaşadın. O zaman harabe olan yerleri temizlemek zorundasın. Bak doğudaki deprem oldu, değil mi? Bak insanlar çadırlarda kalırken şimdi devlet onlara yaptığı evlerden veriyor. Başını sokabilmesi için. Ne bileyim, bundan önce Van depremi oldu. Ondan önce Düzce depremi oldu. Şimdi herkes dört gözle İstanbul depremini bekliyor. Veya işte Erzurum'da toprak kayması yaşandı. Ama hiçbir yıkıntıyı öyle bırakıp gitmiyoruz, değil mi? Mutlaka orayı toparlıyoruz ve orayı tekrar yaşanacak bir hale getiriyoruz. Yani iç dünyanda yaşanan bu hortum evet seni darmadağın etmiş olabilir ama şimdi toparlanma vakti. Şimdi o yıkıntıların arasındakileri kurtaracaksın. Kim sağ, kim ölmüş, vefat etmiş, bunları tespit edeceksin. Tespit ettikten sonra sağ kalanlara yeni güzel şeyler vaat edeceksin. Çünkü sen onlar hepsi senin içinde. Hücrelerinden sen sorumlusun. İşte mahşer gününde elin ayağın konuşacak dediği nokta burası. Bütün elini oluşturan, ayağını oluşturan hücreler vücut giyip karşına çıkacaklar. Ve onlar diyecekler ki bana bunu yaptırdı, bana şunu yaptırdı. Yani iç dünyanın Rabbi sensin. Senin bir Rabbin bu gökyüzünü yaratan. Sistem iç içe matruşka bebek gibi. Kendi iç dünyana sen hakimsin. O zaman o fırtınadan sonraki yıkıntıları toplama vakti de sana kalıyor arkadaşım. Farz et devlet başında olmasaydı bu kadar yıkılan doğudaki evler nasıl yapılacak? Devletin başısın. Sen kendini bir devlet gibi gör. Devletin lideri de sensin. Şimdi halk senden diyor ki eksiklerimizi tamamla, yıkıntılarımızı kaldır, vefat edenlerimizi gömecek bize yer ayır, bizi besle, bizi eskisinden daha çok mükafatlandır diyorlar. İç dünyanın hükümdarı sensin. O yüzden her şey bir seçim meselesi. Sen şimdi karanlığa odaklanmayı mı seçeceksin? Yoksa o karanlığın içinden kendine yepyeni yol mu açacaksın? Buradaki karar senin. Kendine bir kahve koy, bir geç aynaya bak ve de ki ben buradayım ve asla pes etmiyorum. Senin pes ettiğin noktada işte Suriye gibi oluyor iç dünyan. Lider kaybederse hemen bütün herkes oraya çöreklenip bütün toprağını paramparça ederler. O yüzden asla pes etme. Ülkenin başında ülkeni sonuna kadar savun. Çünkü bu fırtına geçecek ve geriye sadece daha güçlü bir sen bırakacak. O yüzden hadi bakalım. Şimdi kendini topla ve yeniden doğmaya hazır ol arkadaşım. Etkileşim verene şifa olsun.